Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 3 raflı metal banyo düzenleyici, 399 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. İkili sunum servis tepsisi, 100 lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, 2 yıl garantili, 3999 lira fiyatı. Emsan Moktava, 28 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Elektrikli saç düzleştirici tarak, 110 lira. Çekçekli cam silme aparatı, 45 lira. 60 parça 12 kişilik çatal ve kaşık takımı, 299 lira. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Galvaniz mini kova, 75 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 220 lira. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı.
Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam 120 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. Altılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam 60 lira fiyatı. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, 350 lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 275 lira fiyatı. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 299 lira. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Mehir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 1250 lira fiyatı. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Tefal markasına ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira.
Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, 99 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Dikdörtgen ızgara tavası, 26'ya 32 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Desenli pizza tabağı, 30 santim boyutunda, 49 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. 6 parça granit sahan seti, 160 lira fiyatı. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Nako saten el örgü ipliği, 21 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. Cepli uzun askılı çanta, 75 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Gri çizgili elbise kılıfı, 29 lira fiyatı. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. Yuvarlak döküm demir tencere, 24 santim boyutunda, 620 lira fiyatı. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 70 lira. 16'lı dönen baharatlık seti, 300 lira fiyatı. Altılı cam kulplu çay bardağı seti, 125 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 340 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 75 lira. Karaca markasına ait 6 parça bıçak seti, 240 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, 60 lira.
Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, 200 lira fiyatı. Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılı, 20 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. Desenli çerçeve, 80 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.